Arkadaşlar. İzzet Güllü Hoca'nın Her Sıkıntı İmtihan Mıdır videosundan notlar alıyordum işte. Onun hani kendi kafasına göre yorumladığı için dinimize aykırı düşen görüşleri var. Mesela bir yerde diyor ki Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimiz de işte diyor hadislerde diyor 9 yaşında evlenmiş diye geçiyormuş diyor. Bu şey diyor insanları daha çok dinden soğutur diyor. Ben böyle bir şey kabul edeceğime inkar ederim diyor. Yani kabul etmem diyor. Vicdanıma bilmem ne yeterse diyor. Ben bunu kabul etmem diyor. Bir şey diyor. İşte ayette bir şeyle çelişiyorsa diyor bir hadis denilen şeyi kabul etmem diyor. O zaten çelişmez. Senin kafan çelişir. Sen onu doğru algılayamadığın için, açıklamasını, izahını, tefsirini, detayını bilmediğin için ama bana göre çelişiyor dersin. Sen yakın bir zamanda sen zaten ayet, hadisleri inkar eden bir kişi yakın zamanda ayetleri de inkar etmeye başlar. Çünkü biz ayetleri kimlere ulaştırdıysa hadisleri de aynı zatlar ulaştırdı. Sen Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsan hadislere de inanman lazım. Çünkü ikisini de aynı zatlar ulaştırdı bize. Kur'an-ı Kerim'e sahabeler ulaştırdı, hadisleri de aynı sahabeler ulaştırdı. Birine imanın varsa diğerine de olmak zorunda. Şimdi cahiliye zamanında cahiliye Arapları nasıl yapıyorlardı biliyor musunuz arkadaşlar? Onlar kızların yaşını buluğ çağına girdikten sonra saymaya başlıyordu. Mesela diyelim ki bir kız 12 yaşında buluğ çağına girdi diyelim. 12 yaşından bir sene sonra 1 yaşında diye sayıyordu. Yani 12 yaşına kadar buluğ çağına girene kadar saymıyor. Buluğ çağından sonra yaşını saymaya başlıyorlar. Mesela diyelim Ayşe annemiz, Hazreti Ayşe annemiz 12 yaşında buluğ çağına girdiyse 9 koy üzerine ne yapar? 21 yapar. Demek ki 21 yaşındayken evlenmiş oluyor. Yani onlar o şekilde sayıyordu. Ama İzzet Güllü Hoca bu detayı söylemediği için bunu da ya da bilmiyor, ya bilmiyor ya da bildiği halde söylemiyorsa inkar, hani bilemiyorum. Yani bu detayı bilmen lazım. Bir şeyi inkar etmeden hemen aklıma uymadı deyip inkar edemezsin. Araştıracaksın birazcık. Doğruyu öğreneceksin. Ondan sonra konuşacaksın. Araplar böyle yapıyorlardı. Hani buluğ çağına girdikten sonra yaşını saymaya başlıyordu. 9 yaşında buluğ çağına 15 yaşında girdiyse kaç? 24 yapıyor. 12'de girdiyse 21 yapıyor. 10'da girdiyse 19 yapıyor. Bir de müşrikler zaten Peygamberimiz hep bir açığını arıyorlardı. Zaten bu yanlış bir şey olmuş olsa onlar hemen der. O kız da evlendi, küçük kız da evlendi. Hemen bir yanlış bulmaya çalışıyorlar zaten İslam'da, dinimizde. Onlar şey mi yani, demek ki yanlış bir şey yok onların şeyine göre ki bir şey diyemiyorlar ona. Buradan bile anlaşılması lazım yani. Yani bunu doğru anlamak lazım. Bu hadis-i şerif hemen inkar edemezsin işte. Bak doğrusunu açıkladığı zaman bir insan hemen aklına yatıyor. Ama siz hemen yok ayetle çelişti, yok hadisle çelişti, yok 40'ta bir olursa şu ayetle çelişmiş oluyor. Çelişmiş olmuyor. Peygamberi devre dışı bırakmayacaksın. Bırakırsan hepsi çelişir tabii sana göre.
Peygamberimizin hadis-i şeriflerini inkar etmek için niye bir şeyler aramaya çalışıyorsun? Milleti şüpheye düşürmeye çalışıyorsunuz hadis-i şerifler konusunda. Yani bu sizin elinize ne katacak? Yani bunları inkar, hadisleri inkar eden bir insan toptan inkar ediyorsa dinden çıkıyor, kafir oluyor zaten. Yani bazısını da inkar edemezsin kafana göre. Bir insan peygamberimizin kesin ağzından çıksa da kabul etmem dese, herhangi bir peygamberimizden bize şey olan, ama peygamberimiz bunu söylese de kabul etmem dese dinden çıkar her türlü. Yani dikkat etmek lazım. Bak, inkar sana hiçbir şey kazandırmaz. Yani bunun açıklamasını bir dinle ehl-i sünnet alimlerden açıklasın, emin ol ki aklına yatacaktır. Hiçbir şey inkar etmezsin o konuda. İzahını bir dinle. Ondan sonra ne diyor? Bir şey Kur'an'da geçmiyorsa, aklımla, vicdanımla çelişiyorsa, peygamberime zarar veriyorsa ben onu reddederim diyor. Yani hadis de olsa diyor, bir şey Kur'an'da geçmiyorsa, bak Kur'an'da geçmiyorsa diyor bak bir şey. Kur'an'daki hadislerin hepsi Kur'an'da mı geçiyor? Kur'an'da var, hadis-i şerifler de var, ayetler de var, hadisler de var. Yani bir tek Kur'an-ı Kerim'i mi kabul edelim diyorsun? Yani hadis-i şerifleri kabul etmiyor musun? Kur'an'da geçmiyorsa, aklımla, vicdanımla çelişiyorsa, peygamberime zarar veriyorsa, bak arada bir de onu koyuyor. Peygamberime zarar veriyorsa. Bu peygamberimize zarar vermiyor. Olan bir şey. Ama sen doğrusunu anlatacaksın zarar vermesin diye. Sen bazı İslam düşmanları gibi 9 yaşında küçücük kızla evlendi dersen onlar doğrusunu anlatmıyor. Buluğ çağına girdikten sonra yaşını saymaya başlıyorlar. Doğrusunu anlatsana. Pis herif. İzzet Güllü Hoca'ya söylemiyorum. O İslam düşmanlarına söylüyorum yani. Niye terbiyesizlik yapıyorsunuz? Doğruyu anlatmıyorsunuz. Sanki küçücük kızla evlenmiş gibi gösteriyorsunuz. Ya bunlar İslam düşmanı. Dini bozmak için, böyle yanlış bir şey göstermek için insanların kafasına o küçücük kızla evlenmiş bilmem kaç yaşındaki peygamberim diye, yani peygamberim diyor, kaç yaşındaki kız evlenmiş. Böyle sanki böyle bir yanlış göstermeye çalışma, insanları İslam'dan, dinden soğutmak için, peygamberi düşman yapmak için yapılan bir şey bu. İngiliz paravan şirketlerinin veya herhangi bir gavurun ortaya koyduğu bir oyun. Sonra ne diyor? Müşrikler Allah'a Celle Celaluhu inanıyorlardı. Doğru, Allah-u Teala'nın varlığına inanıyordu, yaratıcı olduğuna inanıyordu. Ama putları şefaatçi kılıyorlardı. Bak ne diyor bak İzzet Güllü Hoca ne kadar tehlikeli bir insan. Burada ne demeye çalışıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak Allah Teala'nın varlığına inanıyorlardı diyor müşrikler. Yaratıcı olduğuna inanıyorlardı. Neyi kabul ne yapıyorlarmış? Demiyor ki Allah'ın hükmünü kabul etmiyorlardı. Hemen bak şefaate koyuyor işi. Hemen laiklere lafın ucu gitmesin diye hemen nereye koyuyor? Tamam, müşrikler putları şefaatçi kabul ediyordu ama Allah Teala dedi mi onlara bunları şefaatçi kılabilirsiniz? Oradan lafı nereye getirmeye çalışıyor biliyor musun? Biz şimdi ehl-i sünnet Müslümanlarda hani şefaat var diye inanıyoruz ya. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için, hadislerde geçtiği için. Biz ama niye inanıyoruz? Allah Teala kendi buyurmuş. Meleklerin şefaat edeceğini, peygamberlerin, şehitlerin, salih kulların. Bunu Allah Teala kendi buyuruyor ama müşriklere Allah Teala buyurdu mu bu putlar size şefaatçi olacak diye? Yok, onlar kafasından uydurup kaydırdığı için zaten şirke düşüyorlar. Ama Allah Teala bize kendisi bildiriyor böyle bir şey olduğunu. Şefaatin hak olduğunu. Biz kafamızdan uydurmuyoruz ki, bize göre böyle demiyoruz. Veyahut da ben kesin şu zat bana şefaat etsin hani demiyorum.
Yani şu an yaşayanlardan kesin imanlı öleceğine garantimiz yok ama hüsnü zanımız var. Adam dini güzel yaşıyordur. Hüsnü zan içinde oluruz o kişiye karşı. İnşallah imanlı ölür. Kimsenin garantisi yok peygamberler haricinde. Ama insan hüsnü zan ediyor yani güzel yaşadığı için dini. Müşrikler bir de putlara ibadet ediyorlardı. Sadece onları şey yapmıyorlardı, hani ibadet de ediyorlardı putlara. Ama haşa bir Müslüman şimdi gidip de birine ibadet eder mi? Şu an mürşit dediği kişiye ibadet mi ediyor bir insan? Haşa. Saygı gösteriyor. Sen saygıyı ibadet mi anlıyorsun? Hiç mi annene saygın yok? Hiç mi büyüğüne saygın yok? Hiç mi bir saygı edebin yok? Ahlakın yok? Yani bir insan bir saygıyı nasıl böyle bir haşa ibadet gibi görür, tapmak gibi görür? Haşa. Senin bir öğretmenin diyelim sana 20 sene bir şey öğretti. Hocana karşı bir saygın olmaz mı? Bir elini öpmeye şey yapmaz mısın? Gördüğün vakit bir saygı göstermez misin? Bir tevazun bir şeyin olmaz mı yani? Herhangi bir okul öğretmenin bile olsa. Bu sana dini öğretiyor. Sonsuz hayatını kazandıracak. Allah-u Teala'yı tanıtıyor. Yani öğretmenden çok daha büyük bir şey öğretmiş oluyor. Öğretmen dünyalık bir şey öğretir. Bu sana ahiretlik sonsuz bir şey öğretiyor. Bitmeyecek bir şeyi. Ahiretini kazanacak bir şey öğretiyor. Buna daha çok saygı gösterirsin. Sen bu saygıyı nasıl tapmak gibi algılarsın? Nasıl bir insansın ya? Niye insanları doğru, Müslümanları yanlış gösteriyorsun? Yanlışı doğru gösteriyorsun. Ahirette sen ne yapacaksın böyle? Böyle milletten dua alıyorum diye kurtulacağını mı zannediyorsun? Doğruyu sen milleti yanlışa sevk ettiğin sürece asla hani itikadın doğru olmazsa Allah korusun imansız ölürsün. Hiçbir şey seni kurtarmaz. Azabın az olabilir ama imansız ölürsen bittin. Aklını başına al İzzet Hocam, haberin olsun yani. Böyle milletten dua alıyorum diye kurtulacağını zannetme. Milleti hep yanlışa sevk ediyorsun. Böyle dini konularda. Yani ben saygısızlık olarak konuşmuyorum da yani düzgün bir şekilde açıklıyorum size. Diğer videolarda da açıklıyorum. Ama siz her seferinde daha da yanlış şeylere sevk ediyorsunuz. Yani benim videomu izlediyseniz videonun altında bak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin psikoloji noktasında her şeyin alıntısını yapmışsınız. Diğer konularda da alıntısını yapsanız da mezhepler konusunda ne güzel izah etmiş. Onları da dinleseniz de Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nden. Aklınızda şüphe kalmaz. Hanefi, Şafi, Maliki, Hanbeli o da düzgün bir şekilde anlatıyor. Ehl-i sünnete uygun bir şekilde. Niye onları dinlemiyorsunuz? Veya diğer şefaat konusunda her konuda anlatıyor adam. Allah Teala rahmet etsin. Yani kasıtlı bir şekilde yani milleti bozmaya çalışmayın ya. Ondan sonra ayetleri sürekli hadislerle çelişiyor gibi göstermeye çalışıyor. Böyle yanlış, kendi yanlış yorumladığı için o şekilde şey yapıyor. Yani ayeti, hadisi, şerifi, ayeti kerimeleri yanlış anlıyor. Ondan sonra bana göre diyor, çelişiyor diyor. Öyle göstermeye çalışıyor. Milleti de inkara sürüklüyor. <laughs> Bu konularda bilgisi olmayan birisi de ya inkar etse toptan. Eline bir şey mi geçecek hocam? Milleti inkara sürüklüyorsun.
Ondan sonra diyor ki düne kadar diyor sigara mekruhtu, şimdi haram mı oldu diyor. Bunlar millet diyor Allah adına şey hüküm veriyorlar falan diyor, bir şeyler söylüyor. Bak düne kadar önceden sigaranın içine alkol konmuyordu. Böyle şeyler konmuyordu. Şu anda yapılan araştırmalarla içinde alkol olduğu bileni alkole mi ne banıyorlarmış, şaraba mı vesaire. Ondan sonra %100 zehir olduğu kanıtlanmış. Yani araştırmalar yapıldıkça içinde ne olduğu anlaşılıyor. Önceden belki sadece tütün içiyorlardı. Belki o zaman o kadar çok araştırma yoktu ama şu an diyorlar ki %100 zehir olduğu anlaşılmış yani. Zehir bir adamı direkt zehirleyecek bir şey. Yani sen bir zehri alıp eline içsen haram değil mi zehir? Bunu da diyor alimler yani şu an ondan şey yapıyor. Ona göre haram diyenler var şu anda. Bir insan kafasına göre bir şey haram helal diyemez. Allah Teala adına konuşmuş oluyorsun bir fetva verdiğin zaman. Yani kafasına göre bir insan bir şey haram diyebilir mi? Araştırmış, delilleri var, şeyleri var. Nasıl ki bir zehir içmek haramsa, zehir kendini öldürecek bir şey içsen haram değil mi zehir? O aynı onun gibi. Yani ben kendim kafama göre bir şey söylemiyorum. Bunu diyen alimler var. Ehl-i sünnet alimlerden de Cevat Akşit, Oğlu Hoca vesaire o gibi alimler de var. Yani delilleri var. Hocam hiç kimse kafasına göre bir şey yontmuyor sizin gibi. Siz benim kafam uymadı diyorsunuz. Ben böyle algılıyorum. Yok şöyle yok böyle diyorsunuz. Ya inkar ediyorsunuz. Ya kafanıza göre ayeti yorumluyorsunuz. Bana göre böyle diyorsunuz. Size göre diye bir şey yok. Allah Teala o konuda Allah Teala peygamber göndermiş. Nasıl anlaşılmasını istiyorsa o şekilde anlaşılsın diye. Yoksa herkes bana göre derse 7 milyar farklı bana göre çıkar ortaya. Adam der ki İzzet Güllü hocanın aklı varsa benim de aklım var. O bana göre diyorsa bana göre de ben böyle anlıyorum der. O da farklı bir yoruma gider. 7 milyar farklı algı çıkar, görüş çıkar ortaya. Öyle bir şey olsun Allah Teala istemiş olsaydı peygamber göndermezdi haşa. Neyse arkadaşlar. Devamı gelecek inşallah Teala. Kısa kısa çekiyorum ki millet sıkılmasın. İzlemesi daha kolay olsun. 1.5 hızında da izleyebilirsiniz arkadaşlar. 1.25, 1.5 daha hızlı geçer, sıkılmazsınız. Cümleten selamünaleyküm.